Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Muhabbet kuşumuzun suyunu nasıl doldurabiliriz ve yemi bittiyse yemini nasıl ekleyebiliriz? Bu videomuzda hızlı bir şekilde göstereceğim sizlere. Şimdi başlayalım. İlk önce suluğumuzla başlayalım. Suluğumuzu bu şekilde çıkardık. Şimdi kapağını açıyoruz ve suyumuzu ekliyoruz. Yarıdan biraz daha fazla olabilir. Tamamen doldurduğumuz zaman muhakkak dökülecektir. Kapağımızı kapattık ve bu şekilde ters çevirdik arkadaşlar. Suyumuz hazır. Tekrar suluğumuzu çıkardığımız yere bu şekilde taktık. Şimdi yem eklemeye geçelim. Bu şekilde yem kabımızı çıkardık ve buradaki gördüğünüz gibi bazı yemler hala duruyor ama diğerleri yenmiş durumda. Sadece kabuğu var. Bunları balkonda temizleyeceğiz ama şimdi bunu temizlerken biz yeni yem ekleyelim arkadaşlar. Yemi çok fazla eklemeyeceğiz çünkü kabuklarıyla yem karışıyor arkadaşlar. Ondan dolayı çok az ekliyoruz. Çünkü kabuklar üstte kalıyor, yem altta kalıyor. Şimdi yem kabımızı çıkardığımız yere tekrar takacağız ama bu şekilde kuşumuzun konacağı yer, buradaki parçayı içeriye doğru ayarlıyoruz ve bu parçayı da buraya geçiriyoruz. Bu şekilde. Daha sonra buradaki örtüyü üzerine örtebilirsiniz arkadaşlar. Ama biz bunu kapaklı olarak kullanıyoruz çünkü örtünün de içine yemlerin düşmesini istemiyoruz. Bu şekilde kapağımızı taktık. Şimdi tekrar yerleştireceğiz. Yerleştirdik ama buradaki dişler tele tam oturmamış oluyor. Ama sıkıntı olmuyor. Bunu da örtümüzün lastiğiyle bu şekilde sağlamlaştırmış olduk arkadaşlar. Görüş ve önerilerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.